Efendim merhabalar. Kanal 1001 Atölyesi bugün köyde.
Hadi bismillah. Hadi oğlum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bu tip ahşap ürünlerinde benim öğrendiğim kadar bu ürün dekoratif bir işte kuru yemiş tabağı olur, meyve tabağı olur. O şekilde kullanılacak. Doğallığını gösteren şu tip şeyler vardır. Görüyorsunuz burada bir budak var. Bu budağın hatası olmuş burada. Bu tip Bitti. Arkadaşlar.
Çekemedim doğru düzgün.
Çekemedim ya. Arkadaşlar malzeme bitti. Armut ağacından oya oya bir meyve tabağı hazırladık. Üstüne elimde diğer yağlardan yoktu. O yüzden sıvı yağ kullandım. Zeytinyağı. Besleyecektir bunu. Bu tip yaptığınız ürünlerde bu yağını uyguladıktan sonra 24 saat geçtikten sonra bir daha bir yağlama yapıyorsunuz. Ondan sonra kullanıyorsunuz. Öğrendiğim kadarıyla söylüyorum. Armut ağacından yaptık bunu. Rengi çok güzelmiş. Yani bir sene geçmesine rağmen içindeki sıvı kurumamış. Mis gibi malzeme oldu. Bunun gibi içerikler ve diğer videolarıma göz atmanızı istiyorum tabi. Bunun gibi içeriklerin gelmesini daha çok istiyorsanız kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın.